Arkadaşlar merhaba. Yani şimdi devam ediyoruz. Ee, bakın şu kısımlara mı e, bakır çıkaralım. Bakın şuralara bakmıştım. Ee, bakın buraya da bakır çıkarabiliriz. Mesela uzun. Ee, buna benzer tarafı var bakın burada. Ee, buraya çıkaralım mesela şu formu alalım. Ee, bunun için hemen başlayalım arkadaşlar. Bounding Body'ye gelelim. Şuradan geldim mesela şu formu alacağım arkadaşlar. Bunu aldım. Geldim şuradaki bakın şu formu da aldım. Ve OK dedim arkadaşlar. Bakın şuradan biraz daha yukarı doğru çekeyim. Şöyle geldim. Aşağıya doğru götürebilirim bunu biraz daha. Şöyle yaklaştım biraz. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Şu aşağıya doğru gelsin ve OK diyelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir kütük oluşturduk. Ee, ben bu kütüğü keseceğim şimdi. Bakın benim bakırım bu şekilde oluşacak. Daha şunu biraz daha uzatabilir miydik? Ee, bu şekilde kalsın. Bu şekilde olabilir. Bakın şu form alacağım ben sadece. Şimdi subtract dedim arkadaşlar, bunu buradan çıkardım. Bakın bu şekilde çıkaracak zaten bunu. Şöyle bakayım. Doğru çıkarıyor mu diye. Bakın yeterli zaten bu. Okey diyelim arkadaşlar. Şu an kaçıncı bakırımız oldu? Bakın dördüncü bakırımız, beşinci bakırım. Ve bu şekilde kontrol C ile arkadaşlar ne yapalım? Layer atalım. beş diyelim arkadaşlar. Şuradan yeşil renginde bu şekilde atayalım. Şöyle geldim. Elektrot beş dedim arkadaşlar şu şekilde. Ve close dedim. Şimdi geleceğim buradaki parametreleri de kıracağım arkadaşlar. Buradan kaldırdım. Şimdi bunu geldim. Arka plana attım. Şimdi inceleyelim bunu. Bakın bana lazım olacak yer şurası. Yani benim alacağım yer şura. Bunun için neler yapabilirim arkadaşlar? Diğer kısımları atacağım. Şöyle biraz inceleyeyim. Şöyle bakalım. Bakın denemeniz lazım aslında. Bakın delete face çok işe yarayabilir. Gelip bunu mesela seçin. Nereye götürebiliyorsa bakın götürebilecektir. Şunları bir seçmedim. Bakın eğer götürebilirse e, bu komut gerçekten çok yararlı. Götüremiyorsa bununla uğraşacaksınız. Şimdi bakalım neyi götürebiliriz biz buradan. Biraz incelemeniz gerekecek arkadaşlar parçayı. Şu an trim body'yi kullanmak istiyorum bakın. Trim body'ye geldim. Şuradan geldim arkadaşlar. Burayı seçeceğim. Şunu seçtiğim zaman arkadaşlar bakın bu şekilde e, burayı götürecektir. Geldim. Bakın burada bu kısım var. Trim body dedim arkadaşlar. Geldim burayı da götürdüm. Bu şekilde götürdüm. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakacağım parçama. Şöyle geldim. Şimdi benim götürmek istediğim yer ve benim bırakacağım yer arkadaşlar şu. Yani şu. Şu bölge. Gördüğünüz gibi. Bu bölgeyi ben bırakacağım.
Bakın radius'un olduğu yer. E, burayı bırakacağım ben. Şimdi bakın şuradan replace face dersem bunu bu şekilde götürebilir miyim? Bakın buradan götüremedim. Çünkü bu buraya bağlı. Gördüğünüz gibi. Yani öncelikle şunları kaldırmam gerekiyor benim. Bakın bunları öncelikle düzlemem gerekiyor. Mesela şuradan delete face e, deyip arkadaşlar bakın bu kısmı direkt düzeltebilirim buradan. Mesela geldim bakın burada e, bu kısımlar var. Bakın buna tıkladığım zaman burayı düzeltecek zaten. Kırıklıklar olabiliyor bazen şuradaki çizgilerde arkadaşlar. Bunun için sağ tıklayın. Ee, burada arkadaşlar Update Display kısmı var. Buna tıkladığın zaman burada kırıklıklar yani tırtık tırtık olan çizgiler e, kalkacaktır arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada da bir e, ne var arkadaşlar? E, bir çizgi var. Bunu ben bu şekilde mesela götürmeye çalıştığımda bu çizgiyi buraya getirdiğimde bu şekilde e, götürecektir bu zaten. Şimdi biraz daha düzenli hale geldi. Şunları kopara, koparabilmem lazım arkadaşlar benim. Şimdi geleceğim. Ya, trim body çalıştırmam gerekiyor. Bunu geldim. Burayı seçtim arkadaşlar. Bunu şu şekilde reverse direction'da bunu kopardım. Bakın şunu da yürütmem lazım. Bakın burada neler var? Ona bakayım bir. Şimdi replace face'i çalıştırdım arkadaşlar. Bunu şunu seçtim. Bakın bunu nasıl götürebilirim? Bunu seçersem bakın burayı götürmeyecek. Bunu buradan süpürmem lazım benim. Bunu direkt buradan süpürmem lazım. Mesela şuradan e, Move Edge kısmını denesem. Bakın bunu gelip buradan vektörü de seçtiğim zaman şu vektör yönünde seçtiğim zaman bakın bu şekilde olabilir mi? Olamaz mı tabii ki. Daha düzgün bir geometride Move Edge kullanabilirim ben. Şimdi geleceğim. Bakın şuradan trimleyeceğim ben bir de. Şöyle geldim. Şu plane'den bunu trimledim arkadaşlar. Bakın görüldüğü gibi. Geldim. Tekrar trim'i çalıştırdım. Şu düzlemden bunu trimledim. Bakın bu şekilde yavaş yavaş geometri oluşturuyorum. Öncelikle şunları bir şuradan parametresini kırayım arkadaşlar. Şuradan geldim, parametreyi kırdım. Şimdi bakın şu kısmı oluşturmam gerekiyor. Bunun için neler yapabilirim? Bakın şu kısım var. Replace face deyip bakın şunu şuraya replace ettim. Geldim. Bakın ne oldu? Şu şekilde bir dataya dönüştü. Görüldüğü gibi. Geldim bunu şuraya da uyarladım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Bakın bu kısım Update Display'den kaynaklı. Tıkladığım zaman bakın bu kısım gidecektir. Şimdi geldim. Bunu nasıl uzatabiliriz arkadaşlar? Bakın şu şekilde bunu koparmam gerekiyor. Direkt trim body dersem arkadaşlar şu şekilde bakın. Geldim bunu trim body dersem arkadaşlar bakın bu şekilde e, düzensizlik kalacaktır. O yüzden bu şekilde demememiz gerekiyor.
Şimdi öncelikle bu radüsü kaldırıp e, bunu koparabiliriz. Bu radüsü e, sonrasında tekrar oluşturabiliriz. Bakın radüsü görürüz. E, kaçlık bir radüs olduğunu. E, bunun için arkadaşlar mesela Resize Face'ten e, bunu seçip arkadaşlar bu değeri kontrol C ile kopyaladığımızda sonrasında buradaki Delete Face'te bunu silmeye kalktığımızda arkadaşlar bakın bu şekilde oluyor. Sonrasında gelip e, bunu trim body ile arkadaşlar şu şekilde kopardığımız zaman bakın bu şekilde datayı oluşturuyorum. Sonra Edge Blend arkadaşlar şuradan gelip bu değeri yapıştırdım. Sonrasında buradaki değeri seçtiğim zaman bakın ne yaptı? Direkt bunu oluşturmuş oldu. Ama tabii ki e, bu ne değerdi arkadaşlar? Diameter'dı. Ben orada radius e, değeri girdim. Şu şekilde kontrol Z diyelim arkadaşlar. Edge Blend'e geldim. Benim ölçtüğüm diameter değeri. Yani bunun yarısını girmem gerekiyor. Bölü iki diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde geldim. Radius'u seçtim. Tekrar ölçelim bakın. Şu an tamamlanmış oldu. Şöyle parametreyi kıralım. Bunu gelip diğer tarafa atalım arkadaşlar. Bakın nerede bizim bakırımız? Burada. Bakın tam bu köşeye e, oturacak zaten. Bakın görüldüğü gibi. Şimdi geleceğim ben. Şöyle move face yapacağım. Bunu biraz bir milim dışarı çıkardım arkadaşlar. Şu şekilde daha mantıklı olacak şekilde bakın. Bakırım şu an hazır. Şimdi şu şekilde tutacağım için e, buradaki kafanın, yani buradaki yüzün düz olması gerekiyor. O yüzden geldim. Burası zaten düz e, değil gibi duruyor. Ölçelim bakın. Bakın burası düz. Bakın burası düzmüş. Şu şekilde bakarsak. Aynen düz. Bu şekilde düz. Yani bu şekilde olması lazım. Geldim bir tekrar ölçeceğim. Bakın burası düz. Artık bunu kullanabilirim ben. Bakın bu şekilde bir bakır olacak. Şu kalınlığı da ölçelim arkadaşlar. Şuradan gelip bakın şu kalınlığı ölçeceğim ben. Tam şuradan ölçeceğim. Şuradan girelim tekrar şuraya. Buradan şurayı ölçeceğim arkadaşlar bakın. Kalınlığı iyi. Geldim bunu. Şuradan biraz çıkarmam gerekiyor benim. Make coplanar dedim arkadaşlar. Şundan mesela şunu şu şekilde eşleştirdim. Şöyle kafasına e, bir bakır yapacağım zaten ben bunu. Şöyle bir şey olacak. F sekize bastım arkadaşlar. Buradan biraz çıkarmam gerekiyor. Move face diyeceğim arkadaşlar. Şuradan geldim. iki milim yukarı çıkardım. Bakın bu şekilde olduğu gibi. Şunu da seçtim. Parametresini kırdım arkadaşlar. Geldim bunu bu şekilde. F sekiz dedim bakın. Bu şekilde bir elektrot tasarım olacak.
Görüldüğü gibi. Şöyle birleştirebilirdim ben bunu. Bakın şöyle bir form verebilirdim. Sonra bu şekilde elektrot tasarımı yapabilirdim. Daha iyi olması açısından bakın şu şekilde bir form verebilirim buna bakın. Görüldüğü gibi. Bu şekilde ben kafa yapacağım ama bunu. Bakın şu şekilde yapacağım ama bunu ben biraz daha yukarı doğru, öne doğru hatta çekebilirim. Görüldüğü gibi. Şimdi geldim. Bakın bunu düzlersem, bakın şunu düz yapacağım mesela. Şurayı düz yapacağım. Şöyle make coplanar dedim arkadaşlar. Şu düzlem arkadaşlar. Hepten referans yüzeyi seçmemiz gerekiyor. Bunu da mesela şurada yapalım. Şöyle geldim. Mesela şurası düz. Paralel dedim arkadaşlar. Şunu buna göre paralel yap diyorum. Bakın. Bakın bu şekilde yaptı bize. Şimdi bunu Move Face arkadaşlar biraz götürmem gerekecek. Şöyle götürürsem bakın aşağıya doğru gidiyor zaten. O yüzden şuradan gelip şu kısma bakayım bir. Bunu aşağıya doğru uzatmam gerekecek benim. O yüzden şöyle Move Face diyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz getireyim. Şöyle getireyim. Sonra zaten onu çıkaracağım ben. Subtract diyelim arkadaşlar. Bunu buradan çıkar dedim. Geldim bunu. Şu şekilde bakalım. Bakın görüldüğü gibi bu şekilde veriyor. Şunları fazlalıkları atacağım ben. Geldim. Buradaki parametreleri kırdım arkadaşlar. Bunları atacağım. Bu zaten başıboş bir body. Bunu direkt silebilirim. Buradan geldim. Trim body çalıştırdım arkadaşlar. Buraya da ne yaptım arkadaşlar? Şunu temizledim. Bakın bu şekilde bir bakır olmuş oldu benim elimde. Trim body'de parametresini kırayım arkadaşlar. Bunu biraz küçültmem lazım tabii ki. Bu şekilde biraz küçültmem lazım. Geleceğim bunu arkadaşlar şuradan. Şu face'ten bunu şu şekilde bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde yeterli bizim için. Parametreyi kırdım. F sekiz dedim. Bakın burası dik zaten. Şöyle bir daha ölçersek. Şuradan ölçelim arkadaşlar. Bakın burası düz. Gelip buraya ölçeceğim. Burası doksan derece. Bakın burası kaçmış. Bakın yüz seksen derece bu da. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapmış olduk. Şöyle dik bakalım. Şuradan bakalım. Bakın terste açı kalmıyor. Şöyle bakarsak. Şöyle işlenecek zaten. Herhangi bir terste açı. Şu şekilde bakalım bir daha. Kalmıyor buradan. Aynen bu şekilde. Hiçbir terse açı kalmıyor. Bu rahat rahat e, bu şekilde işlenebilir arkadaşlar. Bakır bu şekilde. Geleceğim. Buraya bir tane kafa yapacağım arkadaşlar. Bounding body çalıştırdım. Geldim. iki zaten var burada. Burayı seçtim arkadaşlar. Şuradan sıfır dedim. Burayı da arkadaşlar ne diyeceğiz? beş milimetre diyelim.
Bakın bu şekilde yapmış olduk. Şöyle F sekiz e, dik bakalım. Şöyle fit diyelim arkadaşlar. Öncelikle bakalım. E, bunu biraz uzatabiliriz. Bak şöyle gelip e, buradan silindir kısmına arkadaşlar. Şuna gelip şuradan sıfır diyelim arkadaşlar. Bir bakalım. Değiyor mu? Resize face deyip arkadaşlar şuradan altmış milimetre çapında yaptığımız zaman şunu bounding body ile biraz yukarı doğru çekelim. Bakın herhangi bir değme olmadığı için e, bu idealdir. Kontrol Z dedim. Bunları sildim arkadaşlar. Şöyle chamfer atalım şuraya. Bir tane chamfer atalım arkadaşlar. üç milimlik. Bu şekilde geleceğim. Bunu birleştir diyeceğim bu şekilde. Geldim bunda. Bu şekilde parametresini kırdım arkadaşlar. Bakın bu bakır da bu şekilde hazır olmuş oldu. Şöyle bakalım. Bakın chamfer pah yönüm burada. Şöyle bakalım bir daha. Bakın şuradaki bakırıma. Bakın bu şekilde bir bakır e, yapmış olduk. Görüldüğü gibi. Şöyle F sekiz bakalım. Bakın bu şekilde işlenecek bu. Şuradan ters açı yok şu an. Bu şekilde işleyecekler. Geldim bir de subtract kontrolü yapalım arkadaşlar. Bu herhangi bir yere dalıyor mu? Bakın şu şekilde bunu bir görelim. Bakın herhangi bir yere dalmıyor. Şu an bakırımız hazır. Bakın bu şekilde elektrot tasarımında e, yapmış olduk. Bakın bu hangi form alacak? Bakın şurada gördüğünüz form alacak. Yani bu işlenmesi zor olduğu için, takımın gire, e, girebilmesi zor olduğu için e, direkt buraya bir tane bakır e, dalacak arkadaşlar. Yani bakırı dışarıdan işliyor. Bakın burada e, dış yüzeyden işlediği için e, bu formları vermesi daha kolay olacak. İçeride yani kalıbın içerisine girmektense e, bu bakırı dışarıdan e, girmesi arkadaşlar daha rahat olacak. O yüzden bu şekilde e, bir yöntem tercih ediliyor. Şöyle geldim. Bakın bu şekilde bakır tasarımını yapmış olduk buraya. Geldim bunu da gizledim arkadaşlar. Bu şekilde bunu da bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.